Ergenekon'dan çıkan hapis cezaları Yargıtay tarafından onaylanırsa muvazzaf ve emekli personelin rütbeleri geri alınacak. Emekli general ve amirallerin rütbeleri, madalya ve nişanları da geri alınacak. Muvazzaf askerlere er iaşesi verilecek. Tutuklu muvazzaf askerler ancak hizmet eri tazminatından yararlanabilecek. Bu kapsamda hapis cezası alan muvazzaf personelin ailelerine talep etmeleri halinde doğum yardım ödeneği, ölüm yardımı ödeneği, tedavi ve cenaze masrafları, yakacak yardımı, giyecek ve yiyecek yardımı yapılacak. Ancak hizmet süresini dolduran general ve amirallerin kararın kesinleşmesinden sonra emeklilik için başvurma hakları bulunuyor. Eğer bu komutanlar emeklilik talebinde bulunursa hiçbir tazminat ödemeden hizmet süresini doldurdukları için emekli olabilecek ve emekli maaşlarını alabilecek. Generallerin rütbeleri geri alınacak, er statüsüyle emekli olmuş sayılacak. Ancak emekli sandığı tarafından ödenen maaşlarında bir değişiklik olmayacak. Emekli generaller ve aileleri lojman ve ordu evi gibi tüm sosyal haklarını da kaybedecek. onuncu Genelkurmay Başkanı Mustafa Rüştü Erdelhun yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesinden sonra görevden alınmış ve yargılanma sonunda müebbet hapis cezasına çarptırılmıştı. Görevini kötüye kullandığı ve yolsuzluk yaptığı gerekçesiyle iki bin altıda yargılanıp ceza alan eski Deniz Kuvvetleri Komutanı İlhami Erdil'in de rütbesi geri alınmıştı. Askeri hukukçulara göre rütbenin geri alınması uygulaması bin altı yüz otuz iki sayılı Askeri Ceza Kanunu'nun otuzuncu maddesi ve dokuz yüz yirmi altı sayılı Personel Kanunu'nun ellinci maddesine dayanıyor ve bu ceza düzenlemelerine göre taksirli suçlardan verilen cezalar hariç ölüm, ağır hapis ve bir seneden fazla hapis cezasıyla hükümlülük halinde silahlı kuvvetlerden çıkarma cezası verilebiliyor.